Evet, sabah kahvaltısı e, bu şekilde kapalı alanı da var. Gayet güzel kahvaltısı. Özellikle Türk lezzetine, damak tadına uygun yapılmış. E, şimdi denize sıfır bir otel, Delfinia Otel. E, gördüğünüz gibi sol tarafına gidildikçe e, sol uçta Petra var. Biraz önce arabayla gittik. Buraya yaklaşık on dakika mesafede. E, şu şekilde otelin de dışarıdan görüntüsü, balkonları görünüyor. Evet. E, otelin sağ tarafında Molivos var. E, <clears throat> Molivos gayet güzel. Özellikle akşamları hareketli restoranları, canlı müzikleri. Havuzdan ve otelden Molivos ve Molivos Kalesi çok güzel gözüküyor. Bakın aradan görebiliyor musunuz Molivos Kalesi, Kalesi'ni? Tenis kortları var, bungalovları var. Ee, şurada gördüğünüz, görebiliyorsanız biraz yaklaştırayım. Ee, en sevdiğimiz tabii bizim havuzu. Havuzda da restoranı var, güzel yemekleri var. Ee, arzu eden için deniz, havuzdan denize de geçiş var. Denizi de güzel, fena değil. Böyle bir yeşilliklerin içinde bir doğada e, mükemmel bir otel. Ha, otelin bazı eksiklikleri tabii ki var. Özellikle bazı odalarında internet biraz az çekiyor. Ee, bazı odalarının e, özellikle sol tarafında kalan odaların kapıları çok eski tarz demir kapı ve havalandırma delikleri var ama bu sefer de kişinin mahremiyetini biraz e, engelliyor konuşmalar ya da e, sesler dışarı tarafa taraftan duyulabiliyor. E, sağ taraftaki odanın tabii banyosu biraz daha küçük ama sol tarafta bizim kaldığımız e, burada sol taraftaki, pardon şurada e, sol taraftaki şu bölgedeki oda daha güzel. Kapıları ve banyoları biraz daha modern. E, sağ taraf karşı tarafta, yani öbür taraftaki.
E, bu şekilde ama ben bu otelden çok memnunum. E, huzur, sakinlik e, ve istediğiniz her tarafa ulaşabilme, deniz ve havuz imkanları mükemmel, personelleri de güler yüzlü ve e, gayet samimiler. Teşekkür ediyoruz.